Bugün şeytan Otis'i inceleyeceğiz. Ama şeytan Mortis'i bilerek sona bırakıyorum. Önce şeytan Otis incelemesi yapacağız. Yani Oni Otis varken bunu alır mıyız? Tartışılır yani. Ama kostüm güzel gözüküyor. Şimdi bir oyun içi de bakacağız. Hatta direkt. Oyun içi görüntüsü de güzel. Efektleri güzel. Öldürme animasyonu yok. Bu kostümün öldürme animasyonu olsaydı daha güzel olabilirmiş. Şimdi ultisi, yapıştığı şey böyle yarasaya benziyor ama deniz yıldızı bir yandan da. Ultiyi fırlatırken zaten uçan kanatları olan bir şey yine hiçbir şey değişmiyor. Bay bay.